Öbür başa da koyabilirsin abi.
Aile toplumun temel taşı, değerlerin taşıyıcısı ve aktarıcısıdır. Bizi geleceğe taşıyacak olan güçlü aile kurumudur. Ailenin örselendiği, zayıflatıldığı bir zeminde ne değerlerimizi yaşatmamız ne de millet olarak ayakta kalmamız mümkün değildir. Bugün aile tek dünyacı sapkın küresel lobilerin uyguladıkları çok katmanlı ve sistemli bir saldırı altında var olma mücadelesi vermektedir aslında. Toplumsal cinsiyet ideolojisi üzerinden anormalliği ve sapkınlığı özgürlük olarak sunan bu güçler, tekellerine aldıkları sosyal medya şirketleri, moda sektörü, dizi ve film sektörü, dijital yayın platformları üzerinden aileyi zayıflatan, dağıtan ve kültürel ahlaki dejenerasyon operasyonunu yürüten bir işlev görmektedirler. Bir kısım işbirlikçi sivil toplum örgütleri sapkınlıkları insan hakları ambalajında sunmakta ve hak olarak pazarlamaktadır. Bu konuda özellikle dikkat çekiyoruz. Çocuklara, okullara bu konuyu indirip bazı sapkın akımları çocukların gündemine, okulların gündemine taşımaya yönelik hareketleri son derece sıkıntılı, toplumu çürütme emaresi olarak görüyoruz. Kârdan başka değere inanmayan kimi medya kuruluşları aile mahremiyetini yok etmekte, reyting uğruna suç mahalli haline getirdikleri aileyi gözden düşürecek yayınlar yapmakta, ailenin eşsiz değerini zedelemektedirler. Sapkın küresel lobilerin fonladığı bir takım kesimler biyolojik cinsiyeti reddederek cinsiyetsizliği dayatmakta, eşcinsel evlilik dedikleri sapkınlığı normalleştirmekte, ahlaki bir yapı olan aileyi de ifsad etmeye çalışmaktadırlar. Aile medeniyetinin müntesipleri olarak bizlerin artık bir beka meselesine dönüşmüş olan aile konusunda bu saldırılara sessiz kalmamız mümkün değildir. Kimliksiz, cinsiyetsiz, değerlerinden arındırılmış, sağlıksız bireyler imal etmek üzere kendisini konumlandırmış bu odakların karşısında durmak ve aileyi korumak hepimizin sorumluluğu ve yükümlülüğüdür diyoruz.
Bizler bu hayati meselede devletin her türlü tedbir almasının tercih değil, zorunluluk olduğunu buradan ifade ediyoruz. Bu noktada aileye karşı yapılan saldırılara karşı sesimizi yükseltiyor, aileyi koruyacak somut hükümlerin anayasada yer almasını sağlamak amacıyla aileye değer diyor ve imza kampanyası başlatıyoruz. Anayasanın 41. maddesinin 1. fıkrasına aile kadın ve erkekten oluşur. Aile ilişkisinin temeli evliliktir cümlelerin eklenerek aile kurumunun ifsada açık olmamasını, sapkınlıkların üzerinde tepinmek istedikleri bir zemine dönüşmemesini istiyoruz. Binlerce yıldır olduğu gibi bugün de yarın da aile kadın, erkek ve çocuklardan oluşur. Başka bir tanım ve dayatmayı asla kabul etmiyoruz. Yeni 28 Şubatların yaşanmaması, fırsat kollayan yasakçı zihniyetin yeniden hortlamaması ve kendisine bir dayanak bulmaması amacıyla başörtüsü özgürlüğünün, inanca dayalı kılık kıyafet hürriyetinin anayasal güvenceye kavuşması için anayasanın 24. maddesinde imza metnimizde de detaylarını ifade ettiğimiz düzenlemenin de yapılmasını istiyoruz. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi bir beka meselesine dönüşen aileyi korumak, başörtüsü özgürlüğünü güvenceye kavuşturmak için sorumluluk almaya, gerekli anayasal düzenlemeyi yapmak noktasında harekete geçmeye çağırıyoruz. 81 ilde kuracağımız standlarla başlattığımız imza kampanyasına aziz milletimizi destek vermeye çağırıyoruz.
Efendim buraya da bakabilir misiniz? Buraya da bakalım.
İmza köylerinde Mayıs ayı içerisinde meclise takdim etmiş olacağız.